Ya. Ne oluyor döne?
Abbas Bey'im kusura bakmayın. Zümrüt Hanım istedi. Aşağıda sizi bekliyor.
Beni mi istedi?
Ne?
Olmuş mu bir şey? Bir şey mi olmuş?
Vallahi bilmiyorum. Sadece çağır dedi.
İyi.
Zümrüt Hanım geliyor. Benden bir isteğiniz yoksa ben mutfağa geçeyim.
Gel bakalım Abbas Bey. Gel.
Allah'ım. Sen benim sonumu hayır eyle. Benim canım. Benim güzel çocuklarım. Hayırdır gelin? Sabah sabah beni rüyanda mı gördün?
Ben sizi niye rüyamda göreyim Abbas Bey?
Bilmem. Serhat'ın akrabaları arasında en sevdiğin amcan ben olabilirim. Başka da yok zaten. Öbürüyle de evlenmiştin.
Babamla ilgili bir haber aldım. Köye gitmem lazım.
Kapıda bir sürü adam var. Onlar götürsün seni.
Babamın ne halde olduğunu bilmiyorum. Başımda aileden biri olsun istedim. Serhat'la da konuşmuyorum biliyorsunuz. Beni siz götürür müsünüz?
Tabii. Gelinim 40 yılda bir bir şey istemiş. Amcanın emrine amade. Buyurun önden.
Açmayacak mısınız?
Ha, tabii. Yalnız hangi köyde sizin, hangi köye gidecektik? Ne taraftan gidelim?
Siz binin, ben tarif edeceğim.
Serkan'ı da alsaydık yanımıza. Yani hani babanın durumu belli değil ya. Ben de eskisi gibi çevik değilim. Manevra kabiliyetim zayıfladı.
Yok. Biz birlikte gidelim.
Tamam. Haydi buyur. Sen iyisin inşallah gelin.
İyiyim. Babamı görürsem daha iyi olacağım.
İyisin.
Uyan Serhat, uyan. Uyan, güzel gitmiş.
Ne? Zümrüt neredesin? Zümrüt nerede gördünüz mü?
Ne oluyor yavrum ya? Nerede Zümrüt?
Bilmiyorum, yok.
Kız nereye gider bu kız?
Zümrüt!
Beyim, Zümrüt Hanım çıktılar.
Sabah bu saatte nereye çıktı ya?
Bilmiyorum. Abbas Bey de çağırdı, beraber çıktılar.
Hiçbir şey söylemediler mi sana?
Abbas'la mı?
Ya sabah sabah nereye gittiler söylemedi mi sana bir şey?
Bilmiyorum. Sadece...
Ya söylesene Dön abla, nereye gittiler?
Ya bir tuhaftı. Yani ben pek iyi görmedim.
Bir amcamı arayayım.
Yok. Telefonunu odada bırakmış.
Serkan! Serkan! Serkan gel.
Buyurun bey.
Amcamlar çıkmış ya şimdi. Takip sisteminden nereye gittiler bulabilir misin?
Tabii.
Ben sana şu telefonu vereyim. Ayarlarını yap, hemen geliyorum ben.
Tamam.
Hadi. O nasıl tuhaftı kız? Ondan Serkan hadi hadi hadi. Hadi çabuk.
Nasılsın gelin hanım? İyisin inşallah. İlaçların fayda etti mi? Zihnin açılır gibi oldu mu?
İyiyim Abbas Bey, sağ olun.
Yalnız senin de işin kolay değil ha. Bu çocuktu, nikahtı derken. Ama dayanıklı kızsın vesselam. Yalnız ışık nasıl? Ateş, ateş. Aynı Abbas amcası.
İnşallah amcasına değil de babasına çekmiştir.
Ne yapayım böyle? Öyle gitmeye devam edeyim mi? Bir şey demedin.
Siz şu ileriden dönün.
Ha. Orada yol yapımı olabilir. Ben başka bir yerden gideyim. Zemin bozuktur orada.
Yok yok, siz dönün oradan hemen.
Ya benim bilmediğim bir şey mi var? Niye ısrar ediyorsun oraya gidelim diyorsun?
Dönün dedim.
Siz nereye gidiyorsunuz ya? Nereye?
Sen benimle oyun mu oynuyorsun gelin hanım? Bizi niye buraya getirdin?
Niye öyle düşündünüz ki Abbas Bey? Benim size oyun oynamam için bir sebep mi var?
Babam köyde dedin, bizi buraya getirdin.
Burası neresi Abbas Bey?
Ne bileyim neresi?
Belki şimdi hatırlarsın. Tam da burada çarpmıştın bana Abbas Demirkan, hatırlıyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.